Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle beraberim. Bir süredir video gelmiyordu. Zaten geçen yaptığım canlı yayında açıklamıştım. Hastaydım. O yüzden dolayı gelmiyordu. Toparladım. Şu anda gayet iyi durumdayım. Hem videolar hem canlı yayınlar devam edecek. Bugün de bunun özür niteliğinde sizlerle birlikte pass royale'imi alacağım. Alıp almam arasında kalmıştım. Sizler de yorumlarda yarınız al yarınız alma demişti ama dediğim gibi kendimi mahcup hissettiğimden dolayı pass royale'imi birlikte alacağım ve sandık açılımı yapacağız. Sonrasında da oynamaya devam edeceğiz. Cadıyı da desteme ekleyeceğim. Şöyle yükselt diyoruz bir şekilde. Ben bu dört yüz seksen lirayı Supercell'e anladınız. Siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ver ver ver, Allah kahretmesin. Pass Royale kilidi açıldı. Var ya, hayatımda açtığım en iyi kilit. Şöyle altınımızı aldık. Öncelikle sol taraf zaten canlı yayında açmıştım. Sol tarafı sağdan açmaya başlayacağız. Açacağız. Öncelikle cadımızı şöyle bir evrimimizi alalım. Evrimlerimiz olması güzel abi. Farklı farklı evrimler destelerimizde kullanabiliriz. Büyük sandıklar en son açacağım. Öncelikle şu diğer almamız gerekenleri bir alalım. Bunu almayacağım. Çünkü fulldü diye hatırlıyorum. Full müymüş? İyi lan, eklendi. Dün eklenmesi güzel oldu. Şöyle sandıklar açmaya devam edelim. Şuradan da güzel bir şey vurursak hediye olarak altın da olur. Altına çok ihtiyacım var. Ciddi söylüyorum bunu. Altın gelirse üzülmem abi. Ne veriyorsun? Fırın. Sağ ol. Efsane Joker kartımızı da alalım. Yine yirmi bir oldu. Altın. Ya önceden bu altın sandığından ne sandığıydı bu işte. Dop dolu mop doluydu. Eskiden bayağı bir altın veriyor. Şimdi onu da vermiyor. Onu bari kesmeseydin Supercell kardeş. Abi. Kardeş. Taşlarımızı toplayan taş da vermiyor zaten. Hiçbir ne bokumu veriyorsun. Niye alıyorsak onu da bilmiyorum. İki yıldız. Sağ. Abi üçten bari bir şey ver. Tamam. Dedim ya altın istiyorum. Aha. Hadi. Okey. Şöyle yine joker. Abi üç başlıyorsun üç bitiriyorsun ya. Bir de altın verdin hakikaten üstüne ya. Abo abo. altı bin dört yüz altı. Neye bastım lan? Rastgele bir şeye bastık. Oğlum hakikaten full altın veriyor. Tamam altın verme. Başka şeyler de ver. Altın sandıklarından altın verirsin. Hadi fırına sürekli fırın veriyor ya. <laughs> Şaka gibi bir olay ya. üç yıldız artık. Ah! Destansı Joker kart. Efsanevi Joker kart. dört bin veriyor. Aha. Aha! Ya ben Erzurumluyum. Kar topu görmek istesem memleketimde yaşardım. Mersin'e taşınmazdım. iki başladı, iki bitti. Yok abi, sandıklardan artık vermiyor bir şey. Joker karta döndürmesi güzel. Bu arada Joker kartlarım da birikti bayağı arkadaşlar. Onlarla da yine yükseltmeler yapacağız. Şöyle şunu da almamışız, unutmuşuz. Şunu da alalım. Okey. Okey. Bitti mi? Bu kadar. İki tane ödülüm mü var? Ha tamam, doğru. Büyülü sandık. Hadi efsanevi be. Hadi bir efsanevi. Bari şuradan yüzümüz gülsün. Hadi.
Sen adamsın. İzleyene söylüyorum. Supercell'e bir işim yok. Sen adamsın. Çünkü niye? Tahminini hemen yoruma yazıyorsun. Şu dakika durdur. Dakika kodunu yaz. Yorumlarda bence şu çıkacağı yaz. Sonra izlemeye devam et. Bilenleri likelayacağım. Bence tazı. Bastım. Tomruğumu fulllemiştim lan ben en son. Neyse Joker kart. Abi başka zaman olsa efsane. Aa inanılmaz. Joker kartı okeyiz. Tamam, bin beş yüz Joker kart iyidir. Şöyle şu sandığımızı da açalım. Tamam, Joker kart, Joker kart, Joker kart. Okey, okey, harika. yirmi üç tane oldu burası. Ee, fark etmez, kraliyet devini aldım. Domuz full, depremi alalım. Gerçi deprem de herhalde bassak full olur gibi duruyor. İkisi de full. Joker kart'a çevireceğiz. Güzel, iki yüz kırk dokuz Joker kart. Dev biriktiriyordum. Devi alalım. Harika oldu bu olay. Efsanevi olarak bakalım ne gelecek. Ee, yaşlı cadı ve büyülü okçu. Ee, yaşlı cadıyı alalım abi. O daha şeymiş. Hani full değilmiş. O diğer yükseltmeye müsait. Bastım. Almayacağım. X yayını almayacağım. Almayacağım. Hadi güzel bir şey ver be. Hadi. Yeni kart ne vereceksin? He. Baba bari altın şövalyeyi mi alsak ya? Full, onu yükseltmeye müsait olsun. Ya da altın şövalye kullanmam. Okçu kraliçeyi alalım abi. O artsın. Sıkıntı değil. Diğerine en kötü joker kart basar yükselsek ki kullandığım bir kart değil zaten. Potansiyeli de yok bende. Ya bu kadar şeyi açtım. yüz seksen dört bin altına kadar ulaşabildik arkadaşlar yalnızca. Bu gerçekten üzücü. Burada bir şeylerimiz var mı? Şunu yine alacağım. yüz bin altını yine buna vereceğim abi. Altın biriktirmesi zor ama buna harcıyorum. Yapacak bir şey yok. seksen üç bin olmuş abi. Biriksin biriksin. Yeni desteğe geçersek en azından on beşe yükselteceğim seri olsun. Şimdi bu destemde cadıyı şunun yerine alacağım abi. Buz büyüsünün yerine alacağım. Ee, bunu da hemen şöyle kullanacağım. Böylelikle kullanmış oluruz diye düşünüyorum. Bu haliyle desteği hiç denemedim. Şimdi sizlerle de deneyeceğim. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Oyunumuza geçelim. İlan Dog. Köpek mi? Groza gel sen oyna kızım. Gel sen oyna yavrum. Bu ne kanka? Bir tanesi vurdu. Okey. Şöyle hemen sağdan Goblin Stein'imizi atalım. Oo, onda da cadı var. Ulan var ya, bir tık kötü oldu bu da. Şimdi savunmaya yazsak dert. Atağa kalksak dert. Ama mecbur şöyle bir savunma için cadı atacağım abi. Şey yapmak istemiyorum burada. Çok hasar almak istemiyorum. Cadıya şöyle bir şey yapalım. Güzel, oraya da vurduk. Adamdaki... Oğlum onun cadısı vuruyor mu kuleme gerçekten ya?
Tamam, şey yapmayacağım. Gaza gelip atağa kalkmayacağım çünkü evet özelliğini basacak. Tam da biz de bundan bahsediyorduk. Şöyle bir öfke atalım da. Oğlum adam adam garip bir şekilde iş yapıyor yalnız. Ee, attım lan cadıyı. Bakalım ne olacak. Tamam. Bombacı attı. İşimize gelir. Lan ne ara döndürdün o kadar iksiri be adam be. Şöyle bir oklar atalım. Ya ona od- odaklanma işte be. Ona odaklanma be. He. Şöyle Goblin Stein'i atacağım abi. Goblin Stein'le bir savunma yapacağım buraya. Bas özelliğini aslında basmaya da gerek yok gibi ya. Aynen, hiç basmayayım abi özelliğini durduk yere. Direkt atağa da kalkabiliriz buradan. Şöyle bir şey yapacağım. İksirim kalmadı farkındayım ama bu riski almak zor. Oo. Bu işte birazcık problem o. Bu işte biraz problem o. Bunu şöyle yapacağız. Gel bakalım. Tamam, o biraz vurdu. Yapacak bir şey yok. Şöyle buraya bir tane oklar atalım. En azından bunu savunalım. Adam iyi vurdu. İşin güzeli biz de fena vurmadık. Bakalım ne yapacağız. Kulesinin canı bin yüz altmış, bizim bin beş yüz, sol tarafta bin dokuz yüz kalmış. Şöyle bir Pekka'ya atmak zorunda kaldım. Kanka gel şöyle sen ya. Şöyle özelliği basacağım bu sefer direkt. Çünkü onu harcamamız lazım. Güzel abi. Şöyle cadıyla yine savunmamızı yapalım. Gel böyle. Şöyle bir tane de şunu atalım. Vuramasın. Güzel. Sağdan atağa kalkmam lazım. Farkındayım abi ama işte. Oha oha oha. Şöyle yine Pekka'ya attım solu savunmak için. Şöyle bir atağa kalkacağım. Şöyle bir öfke atalım şuraya. Hadi lan. Bir tane daha vursan. Vuramadı. Abi şöyle yine bir... Oo. Adam vallahi geliyor arkadaşlar. Adam vallahi geliyor, sıkıntı. Pekka al onu be. Lan nasıl tek atamıyor Pekka ona ya? Şöyle bir tane öfke atalım şuraya. Tamam güzel. Çok vurmaz herhalde o. Abi çok zor maç geçiyor. Bir atak yapabilsem. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir oklar atalım. Şöyle bir şey yapalım.
Atağa kalkamadık bir türlü. Şöyle bir atak yaptım şuraya. Hadi lan. Hadi lan bir tane kafa. Zıngılink. Wow wow. Böyle tam kanser, sürekli bütün iskeletleri almış. Challenge mi yapıyorsun kanka? Bütün iskeletler var lan neredeyse. Ciddi öyle bir muhabbeti var ha bu adamın. Dur bakacağım. Bak hakikaten bak. Bombacı iskelet. Yıkıcılar iskelet, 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 iskelet. Kötü şakaydı, tamam. Novato. Ne anlama geliyor acaba? Beni ilgilendirmez. Ben koyar geçerim diye düşünüyorum. Yine aynı tarzda bir, yani iskeletler mi atacak? Bombacı attı. Al onu be. Hadi be Pekka be. Abi yine mi aynı? Bu ne? Met- metaya mı girdi bu? Bu kart metaya mı girdi arkadaşlar? Benim mi haberim yok? Herkes bunu kullanıyor. Okey. Şöyle bir şey yapsak. Vurma artık. Vurma artık. Evladım vurma artık. Şöyle bir şey yapacağım abi. Onları tutalım şurada. Vurmasın o. Ha. Şöyle bir atağa kalkayım. Ta, tamam madem öyle. Biz de hiç kesmeyelim. Top arabası güzel. Bir tane kafa. İkiye attırım. Aa, ikiyi de attık herhalde. Onu öldür lan. Helal lan sana. Sen var ya. Tek başına bir ordusun. Top arabası da varmış. Enteresan desteler denk geliyor arkadaşlar. Umarım buna karşı da bir galibiyet sevinci yaşarız diye umuyorum. Havanlı desteler. Gerçekten ifrit olduğum tarzda bir deste. Direkt şöyle yapacağım bu sefer. Kuleye odaklandı mı o? Odaklanmamış. Tamam. Şöyle bir oklar atalım. Oo, çok iyi oldu bu oklar. Pekkam onu da alırsın be. Hadi be Pekkam be. Bir tane daha. Canın yeni... yenilenmedi canım. Tamam, en azından savunduk deriz. Ama zor maç arkadaşlar. Binası var. Bizim bunu sağlam bir şekilde yakalamamız lazım. Şöyle geriden bir Goblin iste... Kanka neyin peşindesin anlamadım. Oo paşam. Paşam da paşam. Agam da agam. Tamam, Goblin Stein'le onu temizleyeceğiz şimdi şöyle. Şöyle bir atağa kalkacağım da. Cadı yenilen be. Cadı işe yara be. Oğlum nasıl temizledi beni o kadar o? Oha. Abi şaka mı?
Güzel, onu almış olduk. Şöyle bir atağa kalkacağım. Havanın en azından defans kullandırabilirsek güzel olur. Okey, şöyle bir oklar. Tamam. Güzel. Şöyle bir cadımızı atalım geriden. Oğlum bizim cadı ne iş yaptı ilerideki ya? Şuraya bir öfke attım. Tamam. O herhalde buradan sonrasını tutamaz diye düşünüyorum abi. Hadi artık Pekka iş yap. Pekka iş yap. Pekka iş yap. Hadi lan. Vur. Bir tane de sen. Aa! Manyak manyak adamlar geliyor lan. Gece gece bela mısınız başımıza, selam mısınız? Allah ekber ya. Güzel abi, ikide iki. Şöyle şu gelen sandıklarımı da hemen açayım. üç yıldız. Avcı. üç başlıyor, üç bitiyor. Puh, iskeletine sokayım senin. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Hala hastalık devam ediyor. Sesinden de anlaşılmıştır. Cadımızın da görevi tamamlandı. dokuz bin altına buradan aldık. Güzel abi. Deste de fena olmadı gibi ha. Bu deste bu haliyle kullanılabilir. Buz büyücü yerine cadı. Yani biraz maliyeti arttı destenin ama sanki böyle daha iş yapar gibi oldu iki evrimli. Yorumlarınızı bekliyorum deste hakkında da. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda ve bölümlerimizde görüşecek. Hoşça kalın. Bay bay.